Merhaba sevgili dinleyiciler. Yeni bir haftada daha sizlerle birlikteyiz. Bu hafta yine Fransız mutfağından konuşup yirminci yüzyılda yaşanan gelişmeleri aktaracağım ve Fransa mutfağına bir nokta koymuş olacağım. Bir deyim vardır. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Bu dönemde Fransızlar bunu anlamış olacaklar ki bir akım başlatıyorlar ve yeni mutfak yani Nouvelle Cuisine kavramını hayata geçiriyorlar. Böylece beslenme ve diyet kavramları ortaya çıkmaya başlıyor. O zaman yirminci yüzyılda Fransa mutfağını konuşmaya başlayalım. yirminci yüzyılda Fransa'da yeni mutfak yani Nouvelle Cuisine akımı başlıyor. on yedinci yüzyılda gelişmeye başlayan ve on dokuzuncu yüzyılda altın çağını yaşayan klasik Fransız mutfağı, saray ve saray çevresinde Paris merkezli gelişmiş elit bir mutfaktır. Bu mutfağın içinde Fransa'nın yöresel mutfaklarına ait yemekler ve reçeteler yer alm-, almamıştır. yirminci yüzyılda Fransa mutfağında iki önemli yenilik gözlemlenir. Birincisi yirminci yüzyıl başlarında Fransa yöre mutfaklarının şef ve gurmeler tarafından keşfi. İkincisi ise bin dokuz yüz yetmişli yıllarda bir grup genç ve yenilikçi şefin klasik Fransız mutfağına getirdikleri yenilikçi yaklaşımdır. yirminci yüzyılın başlarında turizmin yükselmeye başlamasıyla Paris dışında Fransa'nın farklı bölgelerinin lezzetleri gastronomi açısından önem kazanır ve keşfedilmeye başlanır. Seyahat eden turistlere gastronomi alanında rehber olması için bin dokuz yüz yılında yeni bir yayın ortaya çıkar. Michelin Rehberi, Guide Michelin yani. Michelin Rehberi seyahat edenlere konaklama ve yeme içme alanında öneriler getirirken aynı zamanda işletmeleri değerlendirerek günümüzde de halen çok önemli olan Michelin Yıldızı uygulamasını getirir. Michelin Rehberi Fransa'da halen yayınlanmaktadır. Ayrıca restoranların Michelin kriterlerine göre puanlanması ve yıldızlandırılması günümüzde gastronomi alanında çok itibar gören bir uygulamalıdır. Son dönemlerde, yani çok yakın bir zamanda hatta, Dede Restoran ismiyle Ahmet Dede, e, İrlanda'da bu alanda Michelin yıldızı kazanarak Türk şefler arasında çok önemli bir onura erişmiş oldu. Yani günümüzde bile hala Michelin rehberi yani yıl-, Michelin yıldızlandırılması halen çok itibar gören ve restoranlara veyahut aşçılara verildiğinde o aşçıların veyahut restoranların en itibarlı restoranlar arasına girdiğini gösteren bir nişanedir aslında. yirminci yüzyılın ilk yarısı klasik Fransız mutfağının uygulanmaya devam ettiği, yöresel mutfak yemeklerinin keşfedildiği bir dönemdir. İkinci Dünya Savaşı sonrası önem kazanmaya başlayan beslenme bilimi, sağlıklı beslenme olgusunu gündeme getirir. Artık yani sağlıklı beslenme, e, mutfaklarda yerini almaya başlıyor. bin dokuz yüz altmışlı yıllara gelindiğinde Avrupa'da hızla artan ekonomik gelişme, hızlanan hayatlar, teknolojik açıdan gelişmeler ve gıdaya yönelik modern bilimsel yaklaşımlar şeflerin klasik Fransız mutfağına bakış açılarını tekrar gözden geçirmelerine neden oluyor. Beslenme biliminin etkisiyle sağlıklı beslenme ve ince olma moda haline geliyor. Yani günümüzde de hala sağlıklı beslenme ve zayıf bir, fit bir vücuda sahip olmak hala moda halindedir. Böylelikle lezzet ve sağlık, gastronomi ve diyet birbirinden ayrılan kavramlar haline gelmeye başlıyor.
Uzun ve karmaşık pişirme teknikleriyle kalorisi yüksek, zengin ve lezzetli yemekler sunan klasik Fransız mutfağı bu ortamda tekrar yorumlanması gereken bir alan haline geliyor. Öncelikle karmaşık lezzetler yerine kırsal bölgelerin yöre lezzetleri değer kazanıyor. Sonrasında endüstriyel gıda ürünlerine karşı doğal ve yöresel yiyecekler ve lezzetler önem kazanıyor. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda diyetetik mutfak, cuisine minceur yani olarak isimlendirilecek olan ekolojik, doğal ürünlere dayanan vejeteryan beslenmeyi öne çıkaran bir mutfak anlayışı Fransız şef Michel Guérard tarafından benimseniyor. Böylelikle Fransa'da profesyonel yiyecek içecek sektörünün yeni bir mutfak anlayışının doğuşunu getirecek olan şartlar şekillenmeye başlar. Peki bu şartlar nelerdir ve neden ortaya çıkmıştır? Onlara bakalım. Birincisi sağlıklı beslenme kaygısı. İnsanlar malum her zaman sağlıklı bir vücuda sahip olmak ister. Kilolarından arınmış fit bir vücut olsun ister. İşte bu yüzden kaygı başlıyor ve insanlar e, sağlıklı beslenme kaygısına kapılıyorlar. İkincisi ise ince ve zayıf olmanın estetik açıdan tercih edilmesi. Yani sadece açık, e, sadece sağlık açısından değil, aynı zamanda estetik olarak da daha güzel görüneceklerini düşünüyorlar. Üçüncüsü ise doğayla uyum içinde yaşam arzusu. Yani insanların sağlıklı beslenerek daha doğal bir halde yaşama arzusu ortaya çıkıyor. Son olarak ise belirlenmiş, belirlenmiş olan sosyal düzene karşı koyma arzusu ortaya çıkıyor. Yani insanların klasik Fransız mutfağından sıyrılıp artık daha yeni bir beslenme arzusunu ortaya koymaları için ortaya çıkıyor. Şef Michel Guérard ve yemek eleştirmenleri Henri Gault ve e, Christian Millau öncülüğünde Fransız şefler Escoffier geleneğini temsil eden klasik Fransız mutfağına baş kaldırarak dönemin sosyal ve kültürel ortamında kendi mutfak anlayışlarını ifade eden ve yeni mutfak yani Nouvelle Cuisine adını verdikleri yepyeni bir kavramı tanımlarlar. Gault et Millau dergisinde Fransız şefler Paul Bocuse, Alain Chapel, Jean ve Pierre Troisgros, Michel Guérard, Roger Vergé ve Raymond Olivier tarafından tanımlanan yeni mutfak konseptini açıklayan bir manifesto yayınlanır. Yeni mutfak anlayışını yaratan şeflerin çoğu, modern Fransız mutfağının babası olarak kabul edilen Fransız şef Fernand Point'in öğrencileridir. Yeni mutfak, klasik Fransız mutfağının zorunlu mutfak tekniklerinden, yemek isimlendirmelerinden, sunum biçimlerinden ve lezzet formüllerinden bağımsız, malzemeye doğallığı, lezzete, sadeliğe ve şefin yaratıcılığına önem veren bir mutfak anlayışıdır. Bu anlayış çerçevesinde tabakta sunulan porsiyonlar küçülür, estetik açıdan daha modern ve yalın süslemeler önem kazanır. yedi sekiz tabaktan oluşan tadım menüleri hazırlama geleneği ortaya çıkar. Yeni mutfak anlayışına göre her yemek gastronomi açısından bir keşif ve lezzet deneyimidir. Müşteri her tabakta şefin yarattığı lezzetleri keşfeder. Tanımlanmış ve bilinen eski reçeteler yerine klasik reçetelerin şefin katkılarıyla yeniden yorumlandığı Alışılmışın dışında lezzetler sunulur. Bu mutfak anlayışında Fransız mutfağının temelini oluşturan soslar hala çok önemlidir. Fakat yeniden yorumlanıyor. Sosyal soslar hafifletiliyor ve yanında sunulan yiyeceğin doğal tadının önüne geçmemesine dikkat ediliyor. Daha az yağlı ve kalorisi düşük malzemelerin kullanımı öne çıkıyor. Yağsız yoğurt, yağı azaltılmış krema ve tereyağı kullanılıyor. Soslar mikserle hazırlanan sebze püreleriyle bağlanarak hazırlanmaya başlanıyor. Sebze ve meyvelerle hazırlanan köpük kıvamındaki lezzetler tekrar moda oluyor. Haşlama, kağıtta pişirme, buharda pişirme ve az yağlı pişirme teknikleri ön plana çıkıyor. Bakın yani bu pişirme teknikleri tamamen diyete yönelik, daha hafif yemeklerin ortaya çıkmasını sağlayan pişirme tekniklerini ön plana çıkartmaya başlıyorlar. Yemekler yemeğin görsel değerini ortaya çıkaran büyük tabaklarda sunuluyor ve şeflerin yaratıcılığını yansıtan kelimelerle şiirsel bir tonda adlandırılıyor. Yeni mutfak yani Nouvelle Cuisine akımının temel prensipleri vardır. Biz bu temel prensipleri şu şekilde sıralayabiliriz. Karmaşık ve uzun yemek pişirme teknikleri reddediliyor burada. Yani uzun uzun yemek yapma ve bu yemeklerin karmaşık hali tamamen sadeleştiriliyor. Et, balık, deniz ürünleri, kümes hayvanı, av eti, sebze yemeklerinin ve patelerinin hazırlama süresinin yiyeceklerin doğal tadını muhafaza etmesi için kısaltılıyor artık. Yani o çok pişmişlik ortadan kaldırılıyor. Buharda ve kağıtta pişirme metotları tercih edilmeye başlanıyor. Mutfakta bulunabilecek en taze ürünlerin ise kullanılması yine tercih ediliyor. Uzun menüler yerine kısa ve sade menülerin hazırlanması gündeme geliyor. Et ve av etinin uzun süre marine edilmesi geleneğinin bırakılması, beşamel ve İspanyol sos gibi ağır soslar yerine taze otlar, iyi kaliteli tereyağı, limon suyu ve sirke içeren sosların kullanılması başlıyor. Klasik Fransız mutfağına ait yemekler yerine yöresel mutfakların yemeklerinden esinlenerek yeni lezzetler yaratılması planlanıyor. Yeni pişirme tekniklerinin ve mikser, yanmaz tava gibi yeni mutfak ekipmanlarının kullanımı bu dönemde moda haline geliyor. Şeflerin yemek hazırlarken müşterilerin diyetetik kaygılarını göz önünde bulundurmaları da yine onlara eğitimlerle öğretiliyor. Şeflerin yeni lezzetler ve tat eşleştirmeleri de yaratmaları teşvik ediliyor. Yani bir şef sabit kalmasın, yeni lezzetler ortaya çıkarsın ve yeni tatları birbirleriyle eşleştirerek yeni bir lezzet ortaya çıkarmaları sağlanması amaçlanıyor. Fransa'da bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ortaya çıkan yeni mutfak akımı geleneksel Fransız mutfağı ve yöre mutfaklarında yenilikçi bir anlayışla yorumlayan bir yaklaşım sunar. Günümüzde küresel anlamda halen profesyonel yiyecek içecek sektöründe etkili olan bu anlayış bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren yurt dışında tanıtılmaya başlanmıştır. Yeni Fransız mutfağını anlatmak için Roger Verger, Joël Robuchon, Paul Bocuse, Michel Guérard gibi ünlü şefler uluslararası otel zincirlerine ve aşçılık okullarına davet edilmişlerdir. Yeni Fransız mutfağı gastronomi dünyasına örnek olmuş ve böylelikle ülke mutfaklarının kendi mutfaklarını yorumlamaları yolunda bir ilham kaynağı olmuştur. Konuyu kısaca özetleyecek olursak, yirminci yüzyılda Fransa'da gastronomi alanında iki önemli yenilik ortaya çıkar. Birincisi, yüzyıl başlarında Escoffier geleneğine dayanan klasik Fransız mutfağının yanında yöre mutfaklarının keşfi ve önem kazanması. İkincisi ise bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yenilikçi genç Fransız şeflerin yarattığı yeni mutfak, yani Nouvelle Cuisine akımıdır. Yeni mutfak akımı malzemelerin doğallığına önem veren, yerel mutfaklardan esinlenen, geleneksel mutfak anlayışını yeniden yorumlayan, yiyeceklerin beslenme değerlerini göz önünde bulunduran, sade ve doğal bir mutfak anlayışıdır. Yeni mutfak akımı uluslararası düzlemde yankı bulur ve etkileri günümüz gastronomi dünyasında halen devam etmektedir. Evet sevgili dinleyiciler, Fransa mutfağını tam olarak üç hafta geniş ve kapsamlı bir şekilde ele almış olduk. İlk olarak on yedinci yüzyıl, ikinci haftada ise on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıl, son olarak ise yirminci yüzyılda Fransa mutfağını ele aldık ve günümüzdeki etkilerini de anlatmış olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizlere lezzetli dinlemeler diliyor, kendinize iyi bakmanızı temenni ediyorum. Önümüzdeki hafta çok farklı bir konuyla görüşmek üzere.